Kemal Togay'a. Ben deve miyim çökecek dedi. Anladın mı? Bunu der demez adam sınıf öğretmeni kalktı gitti bunu müdüre şikayet etti. Bir müddet sonra müdür geldi. Müdür de nasıl geldi? Kısa boylu topuk şeyli ayakkabı, topuklu ayakkabı tak tak çıktı kürsüye.
Takır takır.
Bu okulun dedi nizamını, intizamını bozacak bozan iki kişi var. Bir tanesi Yılmaz Akbulut'tur dedi.
Oo.
Ulan şaşırdım ben de hiçbir şey yapmadım. Yani biliyorum son sınıf, anladın mı? Kendimi sıkı tutuyorum.
Daha evvel var mı bu kat?
Ha var.
Heh, tamam.
Onu da anlatırım. O da dedim ki kalktım ben de böyle pencerenin kenarında oturuyorum. Ömer Selek, Sabri Kuyucaklı da önümde oturuyor. Fikret Ağrı'da Bolu müdürü. Böyle sağımda oturuyor.
Hikmet.
Dedim ki müdür bey ben ne yaptım ki bu millet sınıfın, okulun ahlakını bozdum? Ne yaptıysam söyleyin dedim. Anladın mı? Eğer dedim söylerseniz ben evet dersem cezama razıyım. Ama söylemezseniz ben şimdi bu pencereden açık kendim atam aşağı. At da göreyim, at da göreyim, at da göreyim.
Ha. Diyor.
Evet. Açtım pencereyi.
Var.
Anladın mı? 3. kat.
Oo.
Tabii. Açtım. O Sabri Kuyucaklı ayak bileğimden tuttu.
Aa. Yapma ya.
Evet.
Atıyorsun.
Tabii.
Vay anasını ya.
Şimdi bak. Ya bunu ama bir müdür at da göreyim der mi ya?
Demem, evet doğru.
At da göreyim diyor.
Sonra ne oldu?
Tahrik ediyor bak.
<laughs>
Aha, sonra ne oldu?
Tahrik ediyor.
Bak beni aldılar revire götürdüler.
Tahrik ediyor.
Ben revirde uyandım.
Bayıldın mı?
O zaman tabii o şeye girmiş yani.
Tabii revirde uyandım ben. Anlatabildim mi?
Allah.
Krize girmiş.
Tabii.
Sinir krizi geçirdi.
Tabii revire götürdüler. Ondan sonra sınıfta demiş ki ah benim güllerim, ah benim güllerim soldu, benim güllerim soldu, benim güllerim soldu. Şimdi biz gül olduk.
Gül oldunuz. Kemal Togay ne oldu bu ara?
<laughs> Kemal Tugay ne oldu? Ne diyecek Kemal Tugay, kabahati yok ki. O çök dedi. O da dedi ki ben deve miyim çökecek?
Ya bir şey yapmadılar ona.
Yok canım, niye hiç.
<laughs> Hiçbir şey.
Ama ben ne yapmışım? Ha, ona gel.
Vukuat nerede?
Ha, vukuat nerede? Efendim,
Buyurun.
pazar günleri buradaki büyük amcam Selimiye Kışlası Alay Komutanı.
Aleykümselam. Hmm.
Şeyde haremde, Karlık Bayırı'nda ev var. Ya, pazar günleri evci çıkıyor.
Ev çıkıyorsun oraya.
Onun büyük oğlu Allah rahmet etsin öldü. Yani çok efendi, çok kibar, çok akıllı bir çocuk. Mesut abim dedi ki Yılmaz dedi. Bugün dedi senden dedi şeye gidelim. Fenerbahçe'ye gidelim.
Hmm.
Olur dedim, gidelim. Fenerbahçe de şimdiki gibi değil. Boş, bomboş bir denizin kenarında bir yer.
Bomboş tabii. Kırlık.
Bir ağacın dibinde bir çakmak buldum. Çakmakla mendil. Mendili attım, çakmağı aldım. Çakmağı aldım, geldim okula. Ben sigara içmiyorum. Cemal Demirboğan, Erzincanlı. O içiyor, dedim la Cemal, ben sana bir çakmak. O da aldı.
He.
Sen tut gece müdür yatakhaneyi gezerken yastığının altında çakmağı gör. Kalkıyor, sabahleyin geliyor, çağırıyor. Diyor ki bu çakmak ne? Sen sigara mı içiyorsun? Şunu ben diyor çakmağı Yılmaz'dan aldım. Şimdi beni çağırıyor. Evet dedim, böyle size anlattığım gibi anlattım. İnanmadı. Mesut abimi çağırdı okula.
Allah Allah.
Evet. Evet dedi. O şey çakma şey ettim. Peki dedi, beni verdi idareye. O zaman şey var.
Tabii.
Ha, evet.
Heyet cezalandırma.
Ha, böyle oturmuşlar.
Disiplin kuruluna.
Disiplin, evet, disiplin kurulu.
Ben de böyle karşıda duruyorum. Bana sual soruyor. Dedim işte ben çakmağı buldum. Ben de aldım. Aynı anlatıyorum. 10 lira bulsaydın alır mıydın dedi. Ben almazdım ama siz alırdınız dedi.
Hadi buyur.
Hak etmiş.
<laughs> Eyvah eyvah.
Hak etmiş, hak etmiş.
Eyvah eyvah.
Ay, sen kalk. O kadar öğretmenin içerisinde ben duvardayım. O da boksördü. <laughs> Ha, bana bir direkt çık.
Aa.
Çekildi.
Ben bir çekildim böyle gitti eli duvara.
Duvara. <laughs> Eyvah eyvah eyvah. <laughs> Eli yamuldu.
<laughs> Çık dışarı. Çık dışarı.
Yani buradan oldu derdi bu.
Ha, vukuat bu.
Ha, bu kadar.